Görkem Oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Görkem ve bugün ee, Minecraft uzun süredir beklediğiniz Minecraft Premium çekilişinin sonuçlarını açıklayacağım bugün. Açıklayacağım. Ee, çekilişte dediğim gibi bir nokta iki nokta iki bin on dörtte açıklayacağım diye söyledim ama İstanbul'a gittiğim için beş nokta iki nokta iki bin on dörtte açıklayacağım dedim dün. Evet. Ve bugün de artık açıklamanın zamanı geldi. Şöyle yapıştırayım ben listeyi. Şöyle ismini görmeyen varsa yavaş yavaş çıkacağım. Evet. Katıl kaç kişi kazan kazanacak? Bir yedek kişi olsun mu? Evet. Çekiliş yap deyip yukarı doğru çıkalım. Evet, eğer hazırsanız yavaş yavaş aşağı iniyorum, iniyorum, iniyorum. Çekilişi kazananlar V V V V V bir Ali Hasan. Ali Hasan arkadaşımız çekilişi kazanmış. Ali Hasan, bize ulaşırsan seviniriz. Yedeklere bakalım. Oyun Z. Oyun Z. Evet, Oyun Z ve Ali Hasan. Evet, bize ulaşırsan sevinirim. Ee, ben sana ulaşacağım veya Skype adresini yaz. Benim Skype adresim hakkında bölümünde yazıyor. Ee, ulaşırsanız sevinirim. İkiniz de. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.